Herkese merhaba arkadaşlar. Şehirde Bir İnsan programının bugün dördüncü yayınıyla bir aradayız. Evet. Ben Işıl Tanırmak, yayın arkadaşım Eda, Merhaba. iç sesimiz ve dış sesimiz Sinan Sinan. Merhabalar. ve kıymetli yönetmenimiz Burak. Merhaba. <laughs> Bugün dördüncü programdayız. Bugün aslında önemli bir konuya Evet. değiniyoruz. Marka yönetimiyle ilgili, özellikle Instagram marka yönetimiyle ilgili. Aynen. Bugün İkinci değineceğimiz... partimizi çekiyoruz aslında. Evet evet değil mi? Bugün aslında değineceğimiz çok önemli konular var. Bayağı bugün detaylı konularla marka yönetimini işleyeceğiz. Bugün aslında marka kurmak isteyen, nasıl yol almak istiyorsa onlara en azından bu program içerisinde değinmeye çalışacağız. Evet. Değinebildiğimiz kadarıyla. Ama Aynen öyle. zamanımız yetmeyebilir çünkü konu Evet, çok oldukça uzun. detaylı. Bununla ilgili belki ikinci çekimi, yani bunun A bendi, B bendi Evet, B bendi şeklinde şeklinde devam yapabiliriz. edebiliriz. O zaman mesela ilk sorumuzla başlayalım. İlk Eyvallah. merak edilen konuyla başlayalım mı? Bir marka nasıl oluşur sence ve e, bir oluşumu marka yapan unsurlar nelerdir? Ya Eda, hızlı bir şekilde değinmeye Evet. çalışacağım. Aslında sen de bir marka kurucususun, ben Evet. de bir marka kurucusuyum. Benim kurmuş olduğum markalarla senin kurmuş olduğun markaların aslında hedef kitleleri ve planlamaları aslında farklı. Farklı. Aynen öyle. Burada marka kurulduğu zaman bana kalırsa en önemli detaylardan bir tanesi neye hitap ediyoruz? Evet. Hedef kitlemiz Hedef kitle kim? çok çok önemli. O en kıymetlilerden bir Aynen öyle. tanesi. Hani benim için öyle. Evet. Hedef kitleyi belirledikten sonra ürün ya da sunduğun hizmet, yani bunları birleştirmek gerekiyor. Sunduğun Evet. hizmet ya da ürün neyse hedef kitle ve bunu nerede sunacağın. E son dönemlerde de biliyorsun sosyal medya bu anlamda çok ciddi bir Çok fazla. vitrin oldu. Evet. E, demek ki çok basit bir şekilde hani bunu anlatacak olursak hedef kitle, e, sunacağın hizmet ya da ne bileyim ben hedef kitleyle beraber sunacağın hizmet ve ürün ve bunu nerede sunacağın. Bunların üzerinde ilerlediğimizde marka kurulumunu zaten sen e, halihazırda başlamış Evet. oluyorsun. Sonraki zaten sorularda da bunların alt benliğine biraz giriş İşleyeceğiz. olmuş olacağız. Aslında buradan devam edeceğiz. E, burada aslında adım atacağımız noktalardan bir tanesi de Instagram. Aynen ona E, yoğunlaşacağız kesinlikle. çoğunlukla. O zaman taşı ben sana atayım böyle. Instagram'da Gönder gelsin işletme taşı. profiliyle ilgili bu Evet, nasıl konuda oluştururuz? güzel sayfalar sen kurduğunu biliyorum. Instagram profiliyle ilgili nasıl sayfa kurulur? Evet. Yani Instagram'ımızı açıyoruz. İşletme hesabından bahsediyoruz bu Evet, işletme arada. hesabı. Bu arada Ee, bir soru daha sorayım. tabii. Kişisel hesabı işletmeye çevirebiliyor muyuz? Kişisel hesabı işletmeye çevirebiliyoruz. Yani sıfırdan bir şey açmamıza gerek yok. Yani elimizde Yok, hayır. var olan profilde Aa, işletme yapabiliyoruz. aynen. Direkt mesela kişisel hesabımızı açtık. Ee, Instagram'ın sağ üst köşesinde üç nokta ya da üç çizgi oluyor. Bu değişkenlik gösteriyor. Oraya tıklıyoruz. Ayarlar bölümünden hesap sekmesine giriyoruz. Bunun e, en alt kısmında profesyonel hesaba giriş yap var. Oraya tıklıyoruz. Burada bizim karşımıza çıkan e, hangisi seni en iyi anlatıyor kısmı oluyor.
Ee, burada bizim seçmemiz gereken biz, e, içerik üreticisi miyiz yoksa işletme bölümü müyüz? Buna seçmemiz, yani karar vermemiz gerekiyor. İçerik üreticisi ne? Daha çok, e, ünlülerin, popüler insanların seçtiği bir bölüm. İşletme bölümü de daha çok ürünlerini bir pazara çıkartmak isteyen kurum ve kuruluşların Hmm. seçtiği bölüm. Biz işletme bölümünü ele alacağız çünkü bir şey pazarlamak istiyoruz, bir marka yönetmek istiyoruz. Ee, işletmeyi seçtik. Burada karşımıza şu an, e, şey çıkacak. Instagram profilimizi oluşturma çıkacak. Burada da neyi, ne, hangi markamız ne, takı mı üreteceğiz, işte kıyafet mi satacağız ya da başka herhangi bir şey Ha, gitgide mi yapacağız? spesifikleşiyor Aynen, aslında. kategorimizi seçeceğiz. Kategorimizi de seçtik, belirledik. Ee, burada işletme profilinde işte insanların güvenilirliğini sağlamamız için e-postamız, telefon numaramız, Bu çok iş önemli. adresimiz. Yani direkt bakılan nokta burası aslında. Tabii, aynen. Detay, Güven, güven veriyor değil mi? dikkat, ya güven veriyor. Güven teşkil Adres, ediyor. Aynen öyle. Yani özellikle adresi verilmesi. açık adres belirtilmesi gerek ki ürünü satın alacak kişi nereyle muhatap olacak, herhangi Bu çok önemli. bir sıkıntı olursa nereye gideceğini bilmeli. Onu da yaptık. Şimdi Bu şey gibi, satış sonrası güven gibi aslında. evet, aynen öyle. Birbiriyle entegre. Şimdi oluşturduk bunu ama biz reklamla çıkmamız lazım. Hani ürünümüzü tanıtmak için vesaire. Bunu yapabilmemiz için de Facebook'la Instagram hesabımızı birbirine entegre etmemiz lazım. Ya burada aslında çok kafalar karışıyor. Yani en azından benim de kafam karışıyor. Birçok kez yaşadım. Ya Facebook, Instagram'ı satın aldıktan sonra tabii ki de entegreli bir şekilde gitmeye Evet. çalışıyor. Ama bazen bu şeylerde kopukluk oluşabiliyor. Bağlantılarda kopukluk oluşuyor. Ben mesela dört beş sayfayı yönetiyorum. Bazen o kopukluk oluyor. Ama onunla da ilgili sonradan değinmek Evet. Ya isterim ben sonra. o bağlantıyı düzgün yaparsak aslında kopukluğu bir tık önlemiş oluyoruz. Yani ürünümüzle, yani hesap marka yönetimindeki açtığımız hesapla Facebook hesabımızı entegre ettiğimizde direkt artık profesyonel hesabımız oluşmuş oluyor ve devam edebiliyoruz. Aa, süper. Peki bu bize nasıl avantaj sağlıyor? Burada da Bu şey bahsedelim. profesyonel hesaba geçmekle Aynen, ilgili, işletme geçiş. hesabına. Ee, aslında burada şey Instagram algoritmaları iyi yaratmış. Yani Evet. bir işletme hesabına geçtiğimiz zaman orada ortaya çıkan en kıymetlisi bana kalırsa istatistik veriler. Evet. Yani bu verileri, bunun dışında ekstra tabii ki de birçok özellikler de var ama benim burada en dikkat ettiğim nokta bir işletme hesabıysam e, istatistikler. Evet. Yani bu Yani kişisel hesaptan ayrılıyor direkt. E tabii ki e, normal kişisel hesaplarda bu yok. Yok. Ondan sonra e, link verme özelliği Evet. özellikle belli bir sayıya çıktıktan sonra bu on bin üzeriydi. on bin üzeri. Fakat son dönemlerde bu Şimdi onu biraz çekiyorlar. Aşağı değişkenlikler var. Aynen. çekiyorlar sanırım. Yani Instagram'da aslında birçok değişiklik var da onlara daha sonra <laughs> Evet. değineceğiz aslında. Özellikle video üzerine, video Video. fotoğraf e, ayarları ile ilgili olarak.
Yalnız çalışmış olduğum birkaç firmanın endişesi şöyle oldu. İşletme hesabıyla ilgili Evet. olarak e, ne gibi değişiklikler bizi bekliyor, bununla ilgili endişeler Evet. içerisindeyiz şeklinde söylemişlerdi. Aslında istatistik olarak ya da ne bileyim ben e, ürün satımıyla ilgili link verme özellikleri falan bunlar değişmeyecek ama video biraz daha Öne çıkacak Instagram'da ön plana sanırım. çıkacak. Yani Aynen öyle. bununla da ilgili illaki biz ona ayak uydururuz diye düşünüyorum. Benim e, burada profesyonel hesaba geçildiğindeki en dikkat ettiğim, en önem verdiğim Evet. şey istatistik veri. Bu istatistik verilerde de e, demografik yapı da önemli. Hangi şehirden seni takip ediyorlar, Tabii. hangi saatlerde girmişler, Evet. hangi gün etkileşim daha fazla, hangi saatlerde paylaştığında e, etkiyi alıyorsun ya da alamıyorsun. Daha fazla. Bir de reklam verebilme özelliği burada ayrışıyor. Reklam verebilme özelliği de O çıkmış oluyor çok ortaya. önemli. E, bunun da verilerini e, Instagram'dan alabiliyorsun. Peki nasıl bir strateji izlenmeli sence? Yani burada e, reklamlarla ilgili, tanıtımlarla ilgili Hı hı. diyorsan burada e, özellikle hitap ettiğin kesim çok önemli. Tabii hedef E, kitle. boşa bir reklam verebilme durumu söz konusu olabilir. Evet. Yani buradan da e, aslında şey e, hedef kitleni belirleyip sattığın ürünü hangi o hedef kitlen hangi Evet. saatlerde boşta. Boşta aynen o Yani çok önemli. bu, bu önemli. Bayağı önemli Bunu hatta. belirlemek ve bunu yakalamak gerekiyor. Yani benim hani özetle söyleyeceğim şey profesyonel hesapta reklam verebilme, link atabilme özellikleri, bir de e, istatistik. Evet. Yani farkındaysan Reklamdan ziyade, buna. peki pardon, reklamdan ziyade markasını oluşturmuş, yeni hesap açmış insanların nasıl strateji belirlemesi lazım? Yani sloganlar vesaire çok karışık bir dünya. Burada ilk sorunda, o ilk soruda Evet. çok e, yüzeysel geçtim. Burada Aynen. biraz alt benliğe gireyim mi? Evet evet bence de Aa, tamam. girelim. Abi burada hesabımızı kuracağız ya da işletmemizi kuracağız. Bununla ilgili e, hedef kitleyi belirledikten sonra, ürün ve hizmeti de belirledikten sonra burada işin artık reklam boyutu Reklam. girmiş oluyor. Kendi reklamını yapmakla ilgili. Tabii Yani Strateji giriyor. strateji giriyor. stratejiler işin içine giriyor. Burada e, slogan en Çok kıymetlilerden bir önemli. tanesi. Bir de marka renkleri. Evet. Yani şu an büyük markalar biliyorsunuz ki renkleriyle ön plana çıkıyor. Tabii. Ondan sonra bu renklerle direkt vurgu yapılabiliyor. Slogan tabii ki de son derece önemli. Çok. Slogan akılda kalıcı olması gerekiyor. Ee, farkındaysanız şey çok önemli burada. Ee, klipler. Aslında single'lar. Evet. Yani bir müzik, ya bir markanın müziği olduğunda müzik daha da böyle akılda kalıcı olmuş oluyor. Bir de yaratmış olduğu markanın ismi. Yani Çok bu isim önemli. son derece önemli. İsmi yarattıktan sonra da istersen görsel, istersen tipografik logo. Burada tipografyadan bahsedersek hani burada markayı kurdun, markayı kurduktan sonra İsmi. isminle de logo oluşturabilirsin. Ondan sonra Tabii. buradan da Bağımsız da ilerleyebilirsin. yapabilirsin. Aynen Onun dışında öyle. söyleyebileceğim e, renkler ve font burada önemli. Çok önemli. E, burada Bunlar da çok önemli. renk çok ciddi bir çıkış kaynağı. Bir Evet. de font, hani senin yazı karakterin ve yazı kimliğini Markanı, evet kimliğini ortaya çıkartmış oluşturacak direkt oluyor. seni. Bunun dışında da
Yani belli üniteyle, Evet. hani neyle ilerlemek istiyorsa arkadaşımız, hani belli üniteyle de bunu sağlayabilir. Markanın adı, e, markanın kişiliği, işte bunları ortaya çıkartılacak detaylardan, e, bana kalırsa ön plana çıkanlardan. Yani aslında bunu da özellikle vurgulayabileceğimiz birçok nokta var. Buradan da sonraki setuplarda da Evet. zaten ilerleyebiliriz. Topu sana atayım mı? Topu bana atmadan önce. <laughs> Peki e, web sitesi olma, yani diyelim web sitesi yok. Sadece Instagram üzerinden e, işletmesi başarılı olabilir mi? Oradan satış yaparak başarılı olabilir mi? Yani Instagram sayfası olmasın mı? Hayır, web sitesi yok. Aynen, Ha, web sitesi yok, kurumsal bir web pardon. sitesi yok. Instagram üzerinden satış yapmaya çalışıyor. Ee, burada bana kalırsa çok net ilerleyemeyebilir arkadaşımız. Yani çünkü web sitesi olmadan Instagram link özelliğini açmıyor. Evet. Yani link özelliğini kullanabilmemiz için bizim Instagram'ımızı e, entegre etmemiz lazım web Bir de sitemize. yani popülasyon açısından da atıyorum Instagram başına bir şey geldi. Hoşça Abi kal arkadaşlar da gelebilir bu arada yani olabilir yani. Onun bir e, garantisi yok. Yani onun bir garantisi önceden önceden yok. Instagram yoktu. Tabii. Bir Bir hacker'a bakar de e yani. tabii Aynen öyle. web sitesinde Bitti bitti mi şunu çok bitti. şunu çok seviyorum. Mesela Erturgut'un bunu, bunu gerçekten çok başarılı yapıyor. E, Google girme, Şifrele. yani S E O ayarlarını bilerek Google'a bilgiler girme, blog açma. Evet. Ondan sonra bunlar da son derece önemli. Yani yapmış olduğun hizmeti, e, yapmış olduğun satışı sadece Instagram üzerinden gösteremezsin. Bunu Tabii ki de. normalde Google temelli, yani S E O ayarlarını da bilerek Evet. Google temelli bir web sitesinin e, olması gerekiyor. Bu bir zorunluluk hatta bana kalırsa yani. Bence de Evet. kesinlikle öyle. Instagram'da diyor ki abi her zaman web siten olsun. Aynen. Google'a da bunu entegre et. Google'da da görünürlüğün yüksek olsun. Ama Instagram ben de sana destek olacağım. Link vererek, link verme özelliğiyle. Link verme. O nedenle burada hem prestij açısından zaten Evet. bir web sitenin olması gerekiyor Güvenilirlik kanımca. açısından da bence web sitenin E tabii ki abi. olması gerekli. Bir de e, bugün Instagram var, Yarın yarın yok. olmayabilir. Olmayabilir. Aynen öyle. Çünkü üç beş sene öncesine kadar da Instagram Tabii yoktu. yoktu. Facebook vardı biliyorsun. Facebook vardı. O nedenle de bana kalırsa entegreli gidebilmek için Evet. bir web sitesinin olması gerekiyor. Yani bir kale olsun değil mi? O kalenin Evet. unsurlarıyla çalışmak tamam. Instagram, Facebook vesaire. Ama sitede bir kale, kale gibi gerçekten. Evet. Ya burada şey de diyebilir arkadaşlar, hani ya ben web sitesine para veremem, hani öyle bir bütçe ayıramam filan. Bununla ilgili e, isim verebiliyorum değil mi? Wix Tabii tabii. nokta com Evet. e, zaten sana neredeyse ücretsiz bir temel veriyor. E, buradan yola çıkıp WordPress'ler de var bu WordPress de aynı arada. şekilde. E, buradan yola çıkıp en azından amatör bir şekilde bir Siteni isim oluşturabilirsin. alabilirsin. Evet. Ya yeter ki Instagram'a bir web sitesi alın ismi koy. Yani Aynen öyle. buradan zaten yola çıkabilirler. Ha, e, online satış dediğin zaman, sanal mağaza dediğin zaman ama öyle kurtaramazsın abi. Tabii. Yani bunun için çok ciddi temelli e, siteler kurmak Net bir lazım. E, siten olmak bununla da ilgili zorunda. zaten şehirlerde, şehrinde e, çok iyi aslında ajanslar var. Tabii. E, bu ajanslarla da çalışabilirler. Çalışmak Aynen öyle. zorundalar daha doğrusu. Yani Yani
Sanal mağaza dediğin zaman Sa- evet. çünkü bir güvenilirliğin olması Tabii. gerekiyor. Bir de sanal P O S sisteminin entegre edilmesi Evet. gerekiyor. Ya aslında zaten Instagram'da şu an hani bir ürün satmada sana sağladığı öyle bir alan, hani vergilendirme vesaire bazında baktığında ya D M üzerinden mesaj atıp yapıyorsun ya da kurumsal bir firmaysa kendi ürününü koyup kendi Evet evet. sitesini oraya ekleyip sana seni siteye yönlendiriyor. Burada da zaten hani ürün satışının Aynen. vergilendirilmesiyle de ilgili Evet. bir açığa çıkmış oluyor bir Tabii. konuda. Yani vergilendirme eğer bir site varsa e, sadece mağaza, hani direkt seni mağazaya atıyor. Yani Instagram'da mağazaya yönlendiriliyorsun ama onun üzerinden satış yapmıyorsun. Direkt mağaza üzerinden. Evet, şey Instagram'ın kendi Aynen. algoritmasında şey yok yani. Ee, bu satış yok. Yine Direkt yok. Seni bildiğim kadarıyla web sitesine siteye bağlıyor. Sadece mağaza var yönlendirip sadece Sadece yani. mağazaya. mağaza var. Mağazaya yönlendirip orası zaten seni sitene atıyor direkt. Siten üzerinden ürünlerini, fiyatlarını görüp oradan satın alabiliyorlar. Ama e, kimi Instagram kullanıcısı da hani D M'den ulaşma yoluyla, mesajdan ulaşma yoluyla da satışlarını yapıyor. Bu hani ürünü alacak kişilerin güven, ne kadar güvendiğiyle alakalı. Peki Burada şeyi bu, ben pardon bir şey soracağım. estağfurullah. Legal mi peki bu? Bu Efendim? durum legal mi? Instagram'dan bir şey satın alıp satmak. Yani Yani Tehlikeli fotoğraf alıp konulara şimdi giriyordur. dararira yani olabilir. Yani şey çok geniş bir yelpaze. Yani satın alabilir. O kişinin satın almadaki yaklaşımı artık. Oradan da Aslında burada alabilir. Bir daha sürü yer temel var. oturmadı. Yani Evet. e, bu anlamda vergisel Vergisel bir boyutla ilgili zorunluluğu yok. devlet çalışmaları Evet. başladı ama bu ta, tam sisteme oturmadı aslında. Evet. Ama ben bir e, marka kurucusu olarak ve Evet. vergiye vergi mükellefi olarak Mükellefiyiz. sen de aynısın. Aynen öyle. Hani bunun aslında daha yasallaşmasını ben aslında isterim. Hani kişisel olarak Yani tabii, isterim. Bir evet. düzene Vergi oturmasını isterim aynen aslında. Tabii o vergi öyle. seni de güvenceye alıyor Tabii E tabii ki aslında. canım. de. Aynen diğer firmalardan ayrılmanı sağlıyor aslına bakarsan. Ben şeyi merak ediyorum. Bunu kendimle de ilgili aslında sıklıkla sağlamaya çalışıyorum. Ben markanın güvenilirliğini ve görünebilirliğini Evet. nasıl arttırabiliriz? Bununla ilgili senin sayfaların iyi olduğu için soruyorum. Ne, teşekkür ederim. Yani mesela buna Erturgut üzerinden baz alıp gideceksek bir markanın adı olmalı. Bunda işte nedir? Hani mesela bizimki Erturgut Sanat işte X olabilir, Y olabilir ama burada önemli olan açıklayıcı bir ismin olması lazım. Antin kuntin şeyler seçmek yerine hani daha insanların da aklında kolay tutabileceği, Kolay isimden mi evet, kolay bahsediyorsun? isimler olmalı. Sonrasında e, Onu bir şey sorabilir miyim? Şey yabancı isimler de kullanılıyor ya, o Türkiye o da olabilir için geçerli mi değil mi? Ya ama o bir tık da hedef hedef kitleyle mi alakalı? kitlenle alakalı. Şimdi e, daha yaş hedef kitlen yüksekse İngilizce şeyler seçmek yerine daha Türkiye'desin Abi ve Türkçe şeyler seçmek bazen ben de söyleyemiyorum yani yani daha avantajlı markasıyla çalışacağız. bence.
O kadar zor ki biraz Evet. zorlama gibi geliyor Evet. sanki bana. Gerek yok. Daha hani kolay, hem akılda tutması hem söylemesi daha kolay şeyler olması daha avantajlı Yalnız şey de bence. zor. Yani isim bulmak da zor. Zor. Evet. Hakikaten ya az önce bahsettik ya logo, Evet. e, slogan, renkler. Yani Tabii hepsi önemli. aslında e, marka kimliğiyle ilgili kurumsal Evet. kimlik diye geçiyor aslında bu reklam sektöründe. Kurumsal kimlik yaratmak oldukça zor aslında. Aynen öyle. Sonrasında profil fotoğrafı geliyor. Yani bu yine senin markanı tanımlayacak bir profil fotoğrafın olmalı. Logo gibi mi? Logo. Logo gibi, evet. Ve biyografin, yani mesela bizim sayfamıza girdiğinizde, Ertuğrul Sanat'ın sayfasına girdiğinizde biyografimizde neyi yaptığımızı, neye hizmetler verdiğimizi açıkça görülebiliyor. Bu da aslında güvenilirlik de sağlıyor. Ha, bu Hmm. firma bu, bu, bu işte işleri yapıyormuş. Eğer mesela ilgi alanı o değilse başka firmalara gidebiliyor. Ama aradığı şey sendeyse seni buluyor. Ve, Süper. e, profil tasarımı. Bu da işte kimisi sade olabilir, kimisi daha karmaşık sevebilir. Biz biraz daha işte sabah farklı, akşam farklı, öğlen farklı tasarımlarla, Bu da ilgi çekiyor gerçekten. evet, bu da ilgi çekiyor ama hani herkesin farklı bir yaklaşımı var. Profil tasarımı da çok önemli bence. Tabii bunlar aslında güvenilirliği sağlayan en önemli Tabii tamamen şeylerden biri. güvenilirliği Kesinlikle. oluşturuyorlar. Yani aslında bir bütün halinde ele almak lazım. Arkadaşımız bizim, e, biz bir marka kurduk ve bizi takip eden insan bizim sayfamıza giriyor. İlk dikkat ettiği şey zaten senin de Evet. söylediğin gibi isim, Hı hı. e, oradaki profil fotoğrafı Profil çok ve önemli. biyografideki açıklamalar Aynen öyle. ve orada da mutlaka görmek istediği şeyler de web sitesi, Kesinlikle. Evet. e, ya da adres, telefon, e, ve Yani karşısında net bir sonra da sunduğun şeyler. muhatap istiyor aslında arayan. Hani bir şey olduğunda arasın, ulaşsın ve kim direkt bir kimlik istiyor karşısında E tamam, görmeyi. buna aslında buna şey de diyebiliriz. Ya bir başlık altında toplamak gerekiyorsa aslında bizim oradaki biyografimiz halkla ilişkiler abi. Evet, Aynen öyle. Yani aynen öyle. evet, bu sayfanın halkla ilişkileri var. Ben bu sayfayı aradığımda birilerine ulaşabileceğim, Ulaşabileceğimi muhatap, biliyorum. Aynen muhatap öyle. bulabileceğim diye. Benim zaten e, çalıştığım yerlerde de aldığım eğitimlerde de Evet. halkla ilişkilerin önemi var. Çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bunda Çok önemli. kanayan bir yara. Halkla ilişkiler bölümü var ama halkla ilişkilerle çalışan marka sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Az. Evet. Yani burada ben kendim kendime zaten bununla ilgili çalışmalar yaptığımda görüyorum. Halkla ilişkiler departmanı varsa ve yoksa aradaki fark ne diye bunun çok net Gerçekten nevi belli. önemli. Çok önemli. Peki bu profili kurduktan sonra aslında sunmuş olduğun hizmetin, Evet. yapmış olduğun paylaşımlarının paylaşım şekli, türü, Evet. kullandığın hashtagler de Çok önemli. aslında önemli değil mi? Yani Çok çok bunun önemli. saatleriyle ilgili aklından ne Evet. geçiyor ya da kullandığın hashtagler, burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Yani bir kere ürün, yani ürünümüz neyse bu içeriği düzgün olmalı. Kaliteli bir görsel kullanmamız lazım. Ve, e, içeriğimiz gerçekten kaliteli, açıklamasının alt metni de önemli. Yani ürünü çektik tamam, alt metni de gayet açıklayıcı olmalı. Görsel bu arada aslında önemli Bu atıyorum bir hani tabii nokta. yani ne hizmet veriyorsan takı olur ya da başka bir şey olur. O neyse objen ürünün onu çekip ama düzgün bir şekilde çekip ve o ürünü karşı tarafa alt metnine düzgün yazıp sunup ondan sonra işte
E, post saati çok önemli. Yani onun paylaşım saati çok önemli. E, O saati o aslında çok... prime time saati. O senin ürünün neyse ve dediğin gibi ilk etapta da söyle, hedef kitlenin saati ne zaman uygunsa onu belirleyip, bu çünkü her sektörde farklı olabilir. Bende Evet evet. farklı, sende farklı Evet aynen. olabilir. Onu belirledikten sonra kendi ürününe uygun hashtagler seçmen lazım. Ama e, hashtagleri de En son sınır öyle otuzdu. Ben işte otuz yapmamak abanayım. lazım. Abanayım otuz Öyle öyle olmuyor olmuyor. mu? Yani e, altı yedi hashtag aslında yeterli. Ama bu altı yedi hashtag'de atıyorum takipçi sayın bin ise e, on K'lık yirmi K'lık bir hashtag'i koymaman gerekiyor. Bu tabii. Kayboluyor anlamında mı? Yani çünkü o Görünmüyor mu yani senin paylaşım? keşfette düşmeni engelliyor. Çünkü o hashtagler içinde sen iyice altlara düşüyorsun ve Hmm. bekle ki orada senin ürünün ön plana çıksın. Ama şey de var abi, ben hani böyle cool davranıp işte kullanmak istemiyorum filan. O da bir tercih O da bir sonuçta. tercih. Tabii ki. Yani hashtag kullananlarla kullanmayanlar diye bir şey var. Ben aslında aradayım. Yani ben altı yedi hashtag kullanıyorum. Evet. Hani herkes paylaşımlarda kaç hashtag kullandığını aslında Tabii. paylaşımın altına Ha, evet ya, yazabilir ama yoruma Evet, ama sonuçta bu bir yazabilirler. strateji sonuçta E, yani. Tabii canım, aynen. ama bu kötü bir şey değil mi? Yani hashtag'ten yine bana, benim ürünüme ya da hizmetime ulaşılabiliyor anla-, değil mi yani? Evet, aynen. E, o zaman kullanmıyorsam bu aslında bir kayıp değil mi sence? Bence bir Yani strateji de olabilir gene abi aslında evet, bu. Nasıl bir stratejik strateji bu? yaklaşıyorsun. Cool olma strateji diyebiliriz Cool olma yani. <laughs> strateji. Aynen. Cool. Abi kusura Ben cool bakmasın kimse, olmak ben cool istiyorum. olamam. <laughs> Yani Ben görünmek marka istiyorum. sonuçta. Evet. Ben, ben markamı sunmak Tabii ki yani temel istiyorum aslında. amaç zaten bir markanı oluşturup onu yaymak. Yani reklamını yapmak, tanıtmak, sana insanların ulaşması ve onu pazarlamak. Her yol mübah aslında E, Evet. marka yani büyütücü. Ve hani geri sana özellik takip etmek vermişler. E zorundasın. sana böyle bir özellik Yani niye vermişler. Hashtag. kullanmayasın? Aynen Etiket aslında. öyle. Etiket Söylemiş olduğumuz şey tabii, evet, etiket. hashtag etiket. Ee, işareti de şu arkadaşlar. <laughs> <laughs> Hemen Kamerada çıkıyor mu? gösterelim Hashtag'imiz. işaretimiz. Hashtag Bunu kullanın işaretimiz bu. arkadaşlar. Ee, ya bu bizim ürünümüzü daha iyi yerlere getirmemize yardımcı oluyor aslına bakarsan. Peki ben sana şeyi soracağım. Mesela ürünlerimizden bahsettik ya, e, takıdan hepsinden bahsettik. Bu ürünlerin marka çeşitliliği, e, bahsettiğimiz başlıklar tüm marka çeşitliliği için geçerli mi sence reklamını yapmak için? Yani bu Yani atıyorum. araba satışı yapan, Ha evet, kafede hizmetini aynen. sunan ya da ne bileyim ben bir şirket yine kendi ürünlerini, Evet. zeytinyağı mesela, Ha. zeytinyağını sunacak filan. Bana kalırsa bu söylemiş olduğumuz bütün bu bir algoritma. Evet. Bu algoritmayı uygulayan güncel işletmeler, modern işletmeler, çağa ayak uydurmayı Evet, bu çok önemli. aslında kendine vizyon edinmiş Vizyon. markalar bunu zaten yapmalı. Yani. Yani bu, bizim bu anlatmış olduğumuz şeyler çok temel şeyler aslında ama bunun derinlemesine girildiği birçok eğitimler de veriyor. Saatlerce. Aslında Tabii. şu an bizim konuştuğumuz şey Bu biz saatlerce evet kısalttık söylenen bir şey. sadece E tabii ki aslında. demek ki saatlerce söylenen ve konuşulan şeyleri biraz önemsemek gerekiyor. Yani biraz Tabii. e,
göz önünde bulundurmak Aynen öyle. gerekiyor. En azından markamızın bilinirliğini arttırmak için. Kesinlikle. Burada neye hizmet ettiğin bana kalırsa hiç önemli değil. Evet. Ama neyle hizmet edeceğin ya da neyle Çok sunacağın son önemli. derece önemli. Burada da biz bugün Instagram'ı ele aldık. Tabii. Burada TikTok'ta var, YouTube'da Çok fazla var, yani mecra var bunun için. LinkedIn'de var. Yani Aynen öyle. daha resmi, daha e, işe yönelik, Tabii. business'a yönelik, çok karizmatik bir laf Çok. kullandım, business dedim. Business. Business sisteme yönelik şeyler de var, Evet. algoritmalarda da var. Bu söylemiş olduğumuz alt benlikleri bir marka ne ile ilgili olursa Evet. olsun bana kalırsa kullanmasında ve önemsemesinde fayda var. Fayda var. Herkes için, Kesinlikle. hemen hepsi için bana kalırsa bu söylemiş olduğumuz şeyler Geçerli. bana kalırsa Yani bir takı geçerli. üreten için de geçerli, araba firması için de geçerli, tahta ya da ne bileyim herhangi bir şeyle Ya kitap, ilgilenen herkes için kitap satışı geçerli. yapan ya da kitaplara, romanlara illüstrasyon çizen, Evet. moda ile ilgilenen e, ya da ne bileyim ben kendi e, yapmış olduğu el işiyle Evet. handmade, limited edition, yani sınırlı sayıda üretimle yapmış olduğu şeyi yapan bile e, ve bir sanatçı, bir artist dahi e, Hepsi için geçerli. Instagram'ını bana kalırsa bu anlamda kullanmalı. Evet. Çünkü bir de iş şeye de dö- dönmeye başladı. Yani e, vitrinden Evet. sanal vitrine bir kayış söz konusu. Yani bana kalırsa böyle de bir şey var. Yani hal böyleyken sosyal medyayı kullanmamak, Instagram'ı kullanmamak, bir de bu anlattığımız bentlerde kullanmakta Evet. fayda var diye Fayda var düşünüyorum. kesinlikle. Aslında süremiz doldu ama ben araya bir soru Heh. sıkıştırmak istiyorum. Bence Tamam. çok önemli. Her Ne kadar hızlı geçiyor süre bu arada, Çok. yetişemiyoruz. Yetişemiyoruz gerçekten. Şimdi her şey dijitalleşmeye başladı. Her şey artık bakkallar bile site açma derdinde ki ürünlerini Evet. satabilsinler ya da e, Getir gibi platformlara üye olmaya çalışıyorlar. E şimdi sosyal medyada çok büyük bir pazar haline geldi. Bu pazarın geçmişine baktığımızda bundan on sene önce böyle bir durum yoktu aslında. Yani. Çok da uzak bir tarih Evet, Tabii çok değil. tarih. çok yakın, çok hızlı Aynen Aynen öyle. öyle. ivmelendi. Süre çok E şimdi on sene hızlı geçiyor. sonrayı ben tahmin dahi edemiyorum. Sence nereye gider bu? Evrilir mi? Nasıl gider bu sosyal medya pazarının evrilişi? Acaba biz dükkanları kapatır mıyız? Depolara mı? Kepenkleri, Öyle kepenkleri <laughs> indirelim kötü arkadaşlar deyip düşünmeyelim tabii de biz. böyle şey Her <laughs> şey mi online'a dönecek komple. acaba? Farkındaysanız pandemi tarzında bir Evet. dönem yaşıyoruz. Pandemi bize dedi ki Dijitalleşme. abi dijitalleşmek önemli. Fakat Aynen öyle. ben şunu söylüyorum aslında. Son dönemlerde diyorlar ki moda dijitale kayacak, işte e, bu şekilde sunumlar dijitale kayacak, işte e, tasarımlar dijitale kayacak, her şey. Evet, her şey. Evet, dijitale kayacak ama ben yine son elli, yani önümüzdeki elli yıl ya da yüz yıl içerisinde ancak ancak Evet. bunun evrileşeceğini ben düşünüyorum. Yani kepenk kapatmaya gerek yok. Ama ne yapmaya gerek var? Yani a- o zaman şöyle, Dijitali de kullanmak. günceli takip edenler ayakta Adapte olmak önemli. kalacak, Evet. adapte olanlar ayakta kalacak, diğerleri biraz daha zorlanacak Abi diyelim. Yine kapatacak gündemi, e tabii ki yani demeyelim de yani. gündemi yakalamakta fayda var. Yakalamayanlar bu pandemide maalesef patır patır dökülenler oldu ve Evet, çok ben buna son fazla. derece üzülüyorum. Aynen öyle. Yani ayakta kalmak gerekiyor. E sen Çok, evet. de aslında kendi markan için yapıyorsun. Ben de Evet. hem İzmir Blogger'da hem Atölyemiz Canımızda hem Şehirde Bir İnsan'da Evet. aslında bunu sağlamaya çalışıyoruz. Şu an bizim yapmış olduğumuz bu video çekimi YouTube
kanalında Tabii. yayınlanacak, dijital bir platformda Dijital. Aynen yayınlanacak. öyle. Yani Ayrıca podcast'imizde de yayınlanacak. pod, Tabii tabii. ha, evet, podcastlerde de paralel gidiyoruz. Podcastlerimiz de var. Bu iyi Biz tamamen hatırlattın biz. dijital Aynen platformlarda öyle. karşınızdayız Ya aslında diyebiliriz. şöyle, biz kanlı canlı geldiğin zaman tutunabileceğin, dokunabileceğin insanlarız ama Evet. yapmış olduğumuz hizmet dijital bir hizmet. Tabii. Yani burada buna ayak uydurmakta e, Fayda var. e, fayda var. Maalesef e, klasik e, sanattan Evet. bahsedersek klasik sanatlar şu dönemde maalesef tutunamıyorlar. Aynen öyle. Tutunamamasının tabii ki de birçok etkeni var, sebebi var. Fakat e, dijitalliğe ya da teknolojiye ayak uydurabilen daha fütüristik, daha modern e, sanatlar ya da teknikler diyeyim ya da düşünceler e, ayak uydurmayı başarabiliyor Evet. ya da kendine göre, nabza göre şerbet vermeyi Yani daha başarabiliyor. E, zorlanılıyor en azından öyle suyun yapınca. bardağın kalıbının şeklini alabiliyor abi. Evet. Bu Yani bunu çok sağlayan önemli. firmalar biraz daha ayakta kalacak diye ben düşünüyorum. Ben de. Biz bu aslında e, çok kısaca bir değinmeye çalıştık. E, Evet. dijitalliğin, markanın kurulumu ile Aslında çok ilgili. derin bir konuydu. Yani E, derin bir konu. olabildiğince hani hızlı, Gerçekten süremiz sınırlı damıtarak gittik ya. Evet olduğu için evet. evet. Süremiz sınırlı. Aynen. Sınırlı sürede bu kadar. Fakat bunlarla ilgili sormak isteyen Tabii evet. arkadaşlar, bununla ilgili Lütfen sormak isteyenler, marka kurmak isteyenler paylaşımın yorumlara. Aynen. altına yorum yapabilirler. E, sayfamıza abone olabilirsiniz. Evet. E, hatta orada böyle bir e, çan işareti var. Ona Ona abone dokunursanız bizim yapmış butonuna olduğumuz tıklarsanız. paylaşımlarımızı da güncel takip Tabii edebilirler. evet. Sorularınızı yine paylaşımın altında Evet. yapabilirler. Oradan da zaten e, cevaplanmasını istedikleri sorular olursa onlara da video Bu çekimi Evet, biz arada yaparız. podcast demişken Ertuğrul Sanat Podcast'te de bu bölümlerimizi sesli olarak Tabii dinleyebilirler. evet. Evet, biz aslında hem görsel Hem görsel olarak görsel hem hem de işitsel olarak işitsel olarak podcastlerde de aynen öyle devam devam ediyoruz. ediyoruz. Her yerde biz varız. Şehirde bir insanı takip etmeye devam edin. Evet. Ee, beşinci bölümde çok yakında inşallah Aynen. Tabii çekilecek ve yine tabii. güzel konular belirlemeye Tabii. çalışıyoruz. İnşallah e, sizin ilginiz ve enerjinizle bu program devam edecek. Bakalım nelere doğru evrilecek. Hoşça Hepinizi kalın. seviyoruz. Görüşürüz. Hoşça Kendinize iyi kalın. bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.